Asgari ücret son dakika, Bakan Işıkhan'dan açıklama. İşte masaya gelecek rakam, yeni asgari ücret ne kadar, kaç T L olacak? Son dakika haberleri. Asgari ücret iki bin yirmi dört Ocak zammı için hazırlıklar başladı. Bakan Vedat Işıkhan kimsenin enflasyona ezdirilmeyeceğinin altını çizerek, herkesin mutabık kaldığı bir asgari ücret zammı ile uzlaşmaya vurgu yaptı. Yıl sonu yaklaşırken, asgari ücret ne kadar, kaç T L olacak, sorusu en çok konuşulanlar arasına girdi. Bakanlık şimdiden işçi, işveren ve toplumun diğer kesimleriyle asgari ücret için çalışmalarını gerçekleştiriyor. Yeni asgari ücret nasıl belirlenecek? Masaya gelecek rakam belli oldu. Son dakika haberi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak. Hükümet, işçi ve işveren kesimi hazırlıklara başladı. Hükümetten yapılan açıklamalarda ise enflasyon vurgusu öne çıkıyor. Peki yeni asgari ücret nasıl belirlenecek? Kaç lira olacak? Masaya gelecek rakamlar neler? İşte o hesaplar. Yeni asgari ücret birçok ödemeyi doğrudan etkileyecek. Milyonlarca çalışanın iki bin yirmi dörtte alacağı maaşı belirleyecek olan yeni asgari ücret için geri sayım başladı. Asgari ücret yedi ila sekiz milyon işçiyi direkt ilgilendirirken diğer çalışanları, işsizleri, sosyal yardım alanları da etkiliyor. Özel sektörde de bütün maaşlar artacak. Asgari ücretteki artış işsizlik maaşından sosyal yardımların gelir kriterine kadar her türlü ödemeyi değiştirirken, çalışanlar açısından da maaş zammı anlamı taşıyor. Sadece asgari ücretliler değil, asgari ücret dışında maaş alan çalışanlar da yapılacak artıştan olumlu etkileniyor. Bakan Işıkhan'dan asgari ücret mesajı, kimseyi enflasyona E Z D I R M E Y E C E yumuşak G I Z. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, yeni yılda herkesin mutabık kaldığı bir asgari ücret tutarında uzlaşılacağını ümit ettiğini söyledi. Memuru, işçiyi, ücretliyi ve emeklileri hiçbir şekilde enflasyona ezdirmediklerini dile getiren Işıkhan, yirmi bir yıldır bu konuda asla taviz vermedik, bundan sonra da vermeyeceğiz, dedi.